Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Eve geçtik yükselinen. <laughs> Her birinin avrat boğaza giriştik bu eskinde. Duramadık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Şeyi arkadaşlar geçen hafta aldım ben. Narı
Çürüyor dedi, getir dedi, getirdim.
seviyorum da
Yasak gelince yiniyor, gelmezse inmiyor.
soymasını şitmiyorum ben. Dün akşam canım istedi. Yalnız oturdum. Sofrayı serdim. Yedim. Bir iki tanesi böyle çürüyecek gibi olmuş da getirdi yiyelim de israf olmasın dedim.
He.
Bugün de pazara gidemedik. Bugün geçen hafta ben gittim. Bu hafta da Hasan gitmiş.
Onlar giderse onlar alıyor, biz gidersek biz alacak kalan.
Hasan almış.
Böyle şey olacak yani.
Şey almış. Ne ya onun adı?
Hı?
Furma almış. Mandalya almış. Şey almış o. Ne lan onun adı? Muz almış.
Muz.
Bunlar da geçen haftaki bu şeyler. Havucuna narı.
Pek yemedik, eve giriştik ya.
Evle uğraştığımızdan çorlarını da koymadık. O gün saat 10'a da çalıştılar. Ha, şöyle şey beyaz gösteriyor. Hadi iyi bari.
Ha, orayı mı? Televizyonu mu gösteriyor şeyi? Onu yemem ben, şey yiyorum ya.
Nar yine arıyor. Böyle oturamıyorum. Benim ağrıdı.
Ya mandal var ya işte.
Ayağım öyle uzadım da. Eskiden nar çok yerim de.
Bir saniye yer yüksel vallahi. Bu benden fazla. <laughs> Benden zepseyi fazla yer vallahi. Ben de yerim de ben bunu kadar yemem.
Öyle yemeğimi.
Hı?
Böyle yiyeceğim, böyle çalışacağım arkadaşlar.
He. İnşallah.
Çalışmaya da çalışıyor, yemeği de yiyeceğim.
He canım iyi. Allah yemeden koymaz.
Allah kimse ha ben yiyeceğim.
İkimiz böylecek herhalde.
İnşallah.
İnşallah. Allah'ım öyle diye düşürmesin kurban oldum Allah.
Arkadaşlar yorumlara en çok şey yazmışlar. Bunu video attım. Ne onun adı? Gri yazmışlar. Gri iyi olur diye.
Karayla gri yazmışlar he.
Siyahının gri yazmışlar. Gri çok yazmışlar. Benim de griye şeyime gitti de.
He.
Kir götürür.
Yarın mı yapacağım? Kar yağmadan yapıyor.
İşimiz yok yarın herhalde. Çöreği etmeden yaparım. Bir güne şey paket börtleyecek. Çörek yapacak bir üstünde, fırın yakacak seyircilerim. Boş duramayız. Çöreğimiz bitti. Bir peşette varsa var, yoksa yok. Kızlara dedim pazar günü hazırlanın bir de çöreğe edelim yavrularım dedim. Çöreğe edecek. Yarın cumartesi bir güne şey edecek. Paket börtleyecek. Ondan sonra da çöreğe edecek. Fırın yakacak. Fırını tutan olmadıysa yarın Gülizar komşuma bir varım. Ondan gile de fırın yakacak. Öyle bir çöreklere geçecek bir eskinde. Evi bitirdik kalan. Ev şeysi gitti tasası. Tek bir yerimiz kaldı, banyomuz kaldı. Orayı da kızlar ben silim dediler. Sen elini diyeme dediler. Ben de bir benzer dolandırım. Yine de gelince hangisi gelirse o silsin koysunlar yiyeceğiz.
Bir tane izleyicimiz yazmış. Leyla teyze kaç yaşında evlendiniz diye. Kaç yaşında evlendim ben?
<laughs> 17 yaşında nişanlandık. 18 yaşında işte 3 ay geçtiydi bir seneyi. Bir sene, 1,5 sene nişanlılı durduk. Bir sene 3 ay nişanlılı durduk. Ondan sonra da düğünümüz oldu. 18 yaşını geçince 20 yaşında da anne olduk. Öyle oldu. Bekledik yani nişanlı şeysini.
Ben 18 yaşında evlendim arkadaşlar. Bu da 19 yaşındaydı.
Bu benden küçüğümüş bir yaş. Bilmiyorum da bu kendini küçük diyor ya. Ya ikimiz de yaşadık kim bilirse. <clears throat> İlla bir yaş küçüğüm diyor. Hadi küçük ol bana ne olmuş? Ben de senin gibiyim aynı. Bir yaş büyük olsam da olmasam da.
Niye ama öyle.
Seyircilerim desin. Bununla ikimizin yaşı aynı gibi işte. Küçülüyor, hiç büyümüyor. Bir yaş küçüğüm, bir yaş küçüğüm ama ben küçük ol.
Ben küçüğüm arkadaşlar. Bir tane arkadaş var. Eskiden annem gelin okumuştuk ya. O adamın evlendiğinde dünyaya gelmiştim ben. Herkes evlendiğini bilir mesela. Ben 82'nin yılbaşında birinci ayında evlendim.
Ben hiç bilemem.
Sen bilemezsin, sen okumuşluğun yok.
Ben çocuklarımın şeyini bile bilemem yaşını kaçırdığını.
Adama sordum, ne zaman evlendin diye sordum. 63 senesinin 10. ayında evlenmiş. Eskiden harman kalkınca evlenilmişmiş. O zaman öküzüne, atına sürerlermişmiş.
Yılbaşında bayramda gile giderim de.
Harman kaldılarmışmış. O da giz kaharlarmışmış. Şimdi 15 günde harmanın kalktığına bakma. Eskiden 3 ay sürermişmiş harman. 10. ayda harman kalkarmışmış. Adam harmanın kalktı düğün yapmış. Ne zaman evlendin dedim. O da dedi 10. ayda evlendim ben dedi. Ondan hesaplıyorum yani. O
Kar yağdı elzele çiğ harmanların üstüne hincine valla.
63'ün 10. ayında olmuşum ben.
İki biçer getiriyorlar, işleyiyorlar, koyuyorlar maşallah.
Ne eksiği? 8-10 tane bir şey geliyor.
Yo hani diyor.
Kız.
Onu yedim mi de ağrıyor. Onun çevirdiği çok ya.
İçeride yattı yarıyor adama.
İşte. Ha. Yalan dünya iki sağının iki solundan geçiriyor bari. Dün Aksaray'a gittim, orada İlkay'ın evine oturdum seyircilerim. Allah İzmir'e geldim herhalde dedim. Bakınca İzmir gibi geldi aynı. Ya, keşke gelmeseydim desem İlkay kusacak. Bir de doktora gittik mesela, yarın doktora gidecek diye kırıştık.
Zaman yarın
İlkay yatmak yok kalan diyeyim. Sabahın herifine geleceğim, akşama gidecek eve diyeyim. Ben öyle yatmayı sevmiyorum seyircilerim. Böyle mahalle cebine gider gelirsek o da olur. Yatma tarafına girmem kimseye. <laughs> Hiç ruhum sıkılıyor benim oturdukça.
Mandalina al da bunları yiyeyim, yiyor.
Ne diyeyim sen ne diyeyim.
Bunları yiyeceğim tamam. Sen de mandalina ye.
Ya yedim lan, birçok yedim. Bir tane yedim. Mandalina.
Allah nasip ederse gidersek oraya bütün izleyenler diyor ya bizden de selam söyle diye.
Herkesin selamını götürür.
Bütün izleyicilerimin selamını götüreceğim sizden.
İnşallah. Akşam orası Mirem'e başı açmış, telefon açmış ilk ayların oraya. Selamlaştık. Selam söyle Yüksel abime dedi de. Güle güle gidin gelin inşallah dedi.
Allah'ım gitmek isteyenlere herkese nasip etsin.
Amin dedim. Vallahi.
Allah oraya gidenler çok güzel oralar diyor.
Bana da iştah geliyor seyircilerim ama yürüyemem diye üzüntü geliyor. Sonra da diyorum Allah'ım bir şey ne olur mu ki diyorum yani. Düşürürler ne edilir mi ki beni? İşte her şeyi geçiriyorum. Niye düşünüyorsun diyorlar. Ben oraları geziyorum öyle diyorum çocuklara. Yürüyoruz inşallah yürürüm diyorum. İlk annemde dönecek durduk şey yanıyor diye evet. Belli oldu vallahi benim. Yürüyüşüm iyiydi. Dün giderken orada yürüyemediydim.
Ben seni görürsem götürürüm seni. Ben de yürüyemezsem o başka.
<laughs> O zaman da yürüttürük. Ne mi şey parayla yürüttürük.
Oraları bazı anlatıyor. Adam da hiçbir şey kalmıyor. Hastalık hastalık diyor.
Vallahi rahmetli onun havzanın işte haber verdikçe bana şey gibi geldi. Hani destan söyler gibi aynı yani. İçime bir iştah geldi. Bir de pasaportlarımızı alınca iyice gideceğim iştah geldi. Allah'ım cümleleri versin kurban olduğum Allah'ım. İstediğim dileğim Allah'ım verdi. Başka bir şey istemiyorum. Gitti Allah'ım sonra işte yavrularım. Allah'ım cümlene zarar ziyan vermesin.
Bir şey dilediydim onu da verdi Allah'ım. He, bir ümre olsun yani. Hacı olmazsa olmasın. Ümre de aynı, hacı da aynı. Oraya gittikten gelip görüp gelecek.
Hacı daha başka da.
Hacı başka canım.
Onda şeyin var, onu
Orada kurbanla kesiyorsun mesela. Bunda kurban yok, şey yok. Yine de olsun oraya koklayacak ya. Ne olursa olsun.
ya Rabbi şükür. Ne diyeyim bir şey diyelim unuttum.
Yalan söyleyeceğim.
Yalan niye söyleyeyim ya? Aklımda bir şey var. Sen araya girince unuttum. Havuçta yesem havuçlarım kutu da bunlar.
He. Onu sonra yiyelim. Kapatınca yiyelim.
O zaman çay çeken görüşürüz arkadaşlar.
Çaydan mı içeceğim?
Leyla Sultan'a Leyla Sultan'a bir çay koyayım da çay içsin.
Bundan çay gitmez ki. Abi bana çay kaynatacak bak hadi herif. Dünyanın içtik ilk ayım orada vallahi kuş kere şey içtik o ana şey alacaktım.
Benim gibi helva arasam bulamam diyorum arkadaşlar.
Yüksel kara tutma alacaktım orada olur muydu?
Olurdu.
Tüh unuttum lan.
Orada olmaz da şey gidecek onu.
Aşkodan alalım ne?
Mevlüt'te de olur ya.
Olur mu? Onlardan alalım dedim.
Öner diyorum.
Şöyle gelince çay içmeyene kahve içmeyene ondan içecek.
Evini tertemiz yaptım diyorum.
Ellerini seveyim canım.
Buradan Betül 51'e selam olsun.
Vallahi seveyim lan.
Niğdeli ama herhalde Bursa'da oturuyordu o. Bizi ipiden böyle seyrediyor. Yorumlara yazmış. İyi, iyi takipmiş beni. Evini bile çekti dedi yazmış.
Ne evi çektirdi, halıyı serdi. Zaten kızlar sildiydi giderken. Dünya sildiydi ilk ay icaz dolandırdıydı. Bir de bu laylım serdi batmamış.
Sildik ya etrafından mesela batladı, batlar söktü, onu sildi, töktü.
İcaz da itti iyiledi koydu eline sağlık. He canım.
Onları ben girip sildim.
He eline sağlık. Ben yoğurdum amca ne diyeyim.
Öyle bir de süpürgeni çektirdim.
İyi oldu çok güzel oldu. Vallahi. Bir de kapımızı boya yarın.
Halını da serdim.
Onun da tasası gitsin.
Bakalım bay.
Tepede mutlama şöyle bir maddi durumumuza bakalım. Bir de halı kestirip. Ondan gele her yerimiz iyi olacak.
Kesmedi. Onun hazır var öyle hazır.
Hazır alacak işte.
He.
Ha orada hazırlardan mı alalım?
Ha, böyle iyisini almaz. Orayı çıkıp ucuz yolunu alır.
Kesilenler ucuz ya onlar işte.
Tamam işte.
Diktireceğim kenarına. Orada sıralar var ya karşıdalar.
He.
Onu alalım gelelim diktirelim. Yani orayı ölç onun uzunluğuna göre. Azıcık inne olsun yani. Ayağımız yaşıya değmesin. Betona.
Yaşlandık yo.
Ee.
Görüyor musunuz?
Eh. Ha. Unuttum açtığını Yüksel. Çıtlığa giriştik yine seyircilerim. Tam yiyeceğimize çağırdılar bizi. Mahalleye gittik. Mahalleden de geldik saat 10'u geçti. Yine yemek yiyeceğim ha. Gündüz yediydik 3'te. Acıkır gibi oldum aynı. Çıtlığa girişeceğim. Önce yiyecek yiyeceğim çok yemem de. Yine de yiyemeyecek.
Orada duramadık. Adem Agil'e gittiydik. Kızlar oradalarmış, çağırdılar ille gelin diye. Biz de buradan iki şey aldık hediyemizi. Gittik. Saat 10'dan oturduk 10.30'dan işte. Ondan sonra da geldik Abuaz'a giriştik bu eskinde. Yüksel'e diyorum sofraya kaldırma ben yerim daha ekmeğimi burada sularım. Suladım koyduydum. Çıtlığım hazır, ekmeğim hazır. Vallahi. Bir girişim var. Ya çıtlık oldu mu ben hiçbir şey istemem. Bismillahirrahmanirrahim. Pek severim çıtlığı. Karnına yağarsa bulamaz. Kar yağmazsa yiyeceğim çıtlığı düşür geri elimden. Bu da pek güzeldi. Bayağı bir haftaya geçti bak daha sararmadı. Vallahi pek iyi çıtlığı, tarla çıtlığıydı.
Afiyet olsun. Yine bulmuşsun yeşillikleri.
Gel beraber olsun.
Yeşillikleri bulmuşsun yine.
Vallahi buldum.
Şu neymiş ya bu?
Bu da şey her bizi.
Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar mı diyeyim, gece mi diyeyim, saat 10.30 tam 10.30'da yok canım, daha gece olmamış.
Gece canım, gece oldu bayağı.
Gece 12'den sonra olur.
Olmadı mı?
Daha akşam. Hayırlı akşamlar. Vallahi Leyla Sultan.
Ha.
Aha, yufkayı aldı. Çıtlık da ayıtlanmış, yıkanmış. Şöyle koyacağım. Hani tuz getirmedin mi? Getirir mi tuz?
Yok yok, öyle iyi.
Değil mi? Tansiyonumuz var.
Hmm.
Tuzlu daha tatlı olur ama bak hele.
Tatlı olur, tuzlu mu tatlı olur?
Nasıl taze çıtlıymış bu ya. Yayını bahar çıtlığı gibi ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Şeyi, yok sararmış. Bak senin yaprakları.
Ama bir haftaya geçtim.
Bir hafta geçti ama ona sardığımızdan iyi olmuş.
Yoksa bir üç günde şeylerdi bu.
Dermanlara verdiğim sararmış. Ayıtladık yine sararmış.
Onlar şey olmadıysa onlar.
He. Bize sardığında şey koydun mu iyi oluyor. Köşede koyunca.
Leyla saat iki demde iki kuşta yediydi. İçerim girdi dedi.
He.
Tam sofrayı ortaya getirdik. Bir dürüm bu kadar aldı dedi.
Acık aldıydım öyle tek bıstırdım.
Aradılar.
Gelince yiyelim dedim, şey etmedim yani, yemedim.
Biz de zaten gidecektik orada.
Bizim Nurgül'le gidecektik, onlar çığırınca duramadık. Nurgül çığırırsa ondan yine giderim, ondan varırık gelirik yani. Yalancı çıkmayın. Avruda söz verdim, o da olmadı. Kızlar çığırınca dayanamadım, gittim.
Nasıl gidiyor yine millet imrendireceğim ben.
He. Çıtlıkçı değil diller bana. Ekmeğimiz taze, çıtlığımız taze. Vallahi.
Hı.
Bitti mi?
Yok.
Bitiyor mu?
20'den aşağı düştü.
Ha.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Çok bir şey gelmiş onu da.
Hı? Hı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Şuradan güneş görüyorum.
Sen görünme. Şuraya otur gel. Çekelim mi?
İşte.
Bulanıksın. Selamünaleyküm seyircilerim.
Yedi.
Hayırlı sabahlarınız olsun.
Bundan sonra bizim adımız Yediğiyle Büdü.
<laughs> Estağfurullah, bir olduk. <laughs> Tabii bir doğuşta bir biter gene yani. Analarımız öyle yavrularımızı yani uçurdu hepsini. Biz de aynı olduk.
Kahvaltıya oturduk arkadaşlar. Zeytin var. Turşum var. Bir de şu. Ona ne zeytin diyorlar? Sarı zeytine.
Bilmem vallahi.
Salamur mu ne diyorlar ona?
Salamır mı?
Şöyle arkadaşlar.
<laughs> Ne diyecek? <laughs> Giriştik değil mi? Biz yiyecek, onlar bize mi bakacak?
Tanıyor musun?
<laughs> Gayrı alıştım da. Yine de
Kaç lira var? Kaç lira gördün ya? Hı.
Sen yiyorsun. <laughs> Yemeği de öyle konuş.
Bir tane kantar aldım arkadaşlar şeyi.
Ya da gitmişsin hiç onun sırası mı diyeyim yani.
20 kilo da artıyor. Bakkal orada toptan şeyci vardı. Burada dün.
Ön mü gelmiş?
Hırdavatçı kaç liraymış bir diye sordum. Necati bir tane almış Necati akında. 650 dedi. Ben alamam 650 çok dedim. Almayacağım aslında. Gel sana veririm dedi. Buna verdiğim fiyattan dedi. 550 aldık. 20 kilo da artıyor. Evde lazım oluyor. Domates atan, biber de atan.
Niye? Şeyimiz var diye terazimiz. Bu ondan iyi de. Olsun. Sağ şeyli mi bu pilli mi ne? Öyle.
He.
Hı. Yani orada saatmiş. Saat mi yok?
Kilosu götürüyor bu. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Yüksel iş bulamıyor, iş yapıyor.
İyi iyi.
Biz Ümre'ye gidecektik. Bu para harcıyor şunlara. 500 lira para verdim. Ne olacak vermeseydim.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Cuma'dan geldik. Hasan'la Gülağaca gittik geldik. Soba borusu aldı. Buradaki yatak odamızdaki sobayı ona verecek. Bunlar ufak odaya, çocukların odasına kursunlar. Orada soğuk olur diye. Bugün de Gülağaca gittik. Leyla Sultan'a sabah. Kapının buraya şey aldık. Buraya şey alın demişler. Ne onun adı? Neydi abi? Paspas mı bu?
Pas pas.
Paspas. Sen ne öğren orada?
Şunun şey boyanı sileyim şeyi.
Bir de şuraya aldık şöyle. Şeyden, tuvaletten çıkınca, WC'den çıkınca buraya ayağımızı kaymasın diye. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Karnımızı doyurduk.
Hayırlı şey gündüz ne diyeyim lan?
Cumalar diyeceğim.
Hayırlı cumalar olsun seyircilerim.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Vallahi.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Kalın sağlığına.
Leyla ve Yüksel'in hayatına kalın.
İnşallah.
Çok güzel yorumlar geliyor. Hepinizden Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun. Çok seviniyorum vallahi.
Okuyorum Leyla Sultan'a.
Onlar bizi sevdikçe ben de onları seviyorum.